Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çadırda 24 saat challenge çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk önce biz eşyalarımızı tanıtalım. Ben tanıtayım, sonra da kardeşim tanıtsın. Bir tane yastığım var. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Bir tane okuma kitabım. Bir tane böyle Barbie bebeğim var. Sonra yanıma bir tane teknolojik alet tabletimi aldım. Annem bize ortak olarak meyve getirdi. Şimdi Berat sen tanıt eşyalarını.
Arkadaşlar ben de iki tane yastık getirdim. Bu yastık yedek yastık. Bir tane de kitap getirdim. Bir de Jenga getirdim arkadaşlar.
Evet. Şimdi ne yapalım o zaman? Birazcık dinlenelim, birazcık meyve yiyelim. Güzel mi?
Güzel.
Evet. Biz meyvemizi yiyoruz. Biraz kitap okuyalım. Bunlara. Ve çadırda düzenli olmalıyız. Şimdi arkadaşlar biz birazcık kitap okuyacağız. Gel.
Olmamalıyız.
Olmalıyız.
Berat Efe çadıra gir sen de.
Ne? Biz biraz kitap okuyacağız, sonra Jenga oynayacağız. Sen bu sayfayı oku, sonra ben bu sayfayı okuyayım, sonra da Jenga oynayalım. Benimki bitti zaten. Evet, şimdi arkadaşlar biz Jenga oynayacağız. Hazırlamıştık zaten. İnşallah bozulmaz.
Arkadaşlar inşallah ablam ölür.
Şimdi sen başla Berat.
Yani kaybeder.
Sen başla. Dokunduğumuzu almak zorundayız. Ne oynattım ya, ben nasıl oynayayım? İnşallah ben elenmek istemiyorum. O yüzden ilk Berat oynasın.
Arkadaşlar hile var. Her oyunda hile yapıyor.
Evet şimdi. Çok güzel bu. Bu taş uğurlu geldi bana.
Bu taşta.
Şimdi şu an güzel görünüyor ama birazdan denge bozulacak bence.
Şu en alttakileri çıkarma hakkımız var mı?
Çıkarsan düşer bence. Çıktı yine. Hı? Çıkardı yine.
Ben de şunu.
Bu çok sallanıyor.
Arkadaşlar.
Gidiyorsun Elif.
Arkadaşlar.
Ben gitmem.
Gideceksin.
Gidiyor Elif. Çok üzgünüm.
Yine ben kaybettim arkadaşlar.
Evet.
Da videomuzu kapatıyoruz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Biz çadırda kalmaya devam edeceğiz. Bakalım en son kim çıkacak, kim kazanacak. O zaman görüşürüz.